Maç havasından herkese merhabalar sevgili seyirciler. Fenerbahçe'miz Süper Lig'in on üçüncü hafta mücadelesinde Çaykur Rizespor'a konuk oluyor. Kıvanç Özkök'le birlikte canlı anlatım için karşınızdayız. Kıvanç, nasılsın?
İyi be Serhan. Valla seninle de <laughs> denk gelemedik bir süredir.
Evet.
Senin deplasmanlar derken yoğun tempoda bugün çok önemli bir deplasmanı anlatacağız. Ee, derbi öncesi puan kaybına tahammülümüz yok. Haftaya pazartesi Kadıköy alev alacak. Tüm Türkiye'de hayat duracak belki de. O yüzden bu akşam derbinin anlamlı olması için, haftaya liderlik maçına çıkabilmemiz için kazanmak zorundayız.
bir sıfır da olsa kazanalım.
Hiç önemli değil Serhan.
Hiç önemli değil. Mutlak şekilde kazanmamız gerekiyor.
Skor hiç önemli değil.
Eksiklerimiz var. Semedo cezalı, Edson Alvarez, Szymański ve Çağlar yine kadroda olmayan oyuncularımız bugünkü karşılaşmada. Maç başladı Rize'de. İyi bir atmosfer var Rize'de.
Serhan. Rize'de çok iyi de taraftar var. Ee, bayağı arkadaşım da gitti oraya. Ee, hepsine selam olsun. İnşallah maçı alıp gelecekler. Rize deplasmanı keyiflidir. Yani hem gezme hem yeme içme anlamında e, güzel bir deplasmandır. Çok da giden oldu. Ee, şu bilgiyi de Oosterwolde'den herkes emin. Herhangi başka ceza sınırında bir oyuncumuz yok değil mi?
Yok, bir tek Oosterwolde var.
Evet, ona e, <laughs> çok dikkat etmesi gerektiği defalarca söylenmiştir e, bu akşam özelinde. E, derbide hiçbir eksiğimiz olmadan e, çıkmak istiyoruz. O yüzden Oosterwolde'ye de şimdiden uyarılarımızı yapalım. Hücum hattında çok fazla opsiyonumuz var. Bu arada Fred ikili mücadelede yerde kaldı. Maalesef Bulibasic topu kazandı savunmada. Bir an yerleşemedik, yerimizi alamadık. Orta geldi ve top ağlara gitti. Yani diyorum ya, orta sahada tabii Fred'e yapılan bir müdahale var mı? Faul beklentisi vardı Fred'in ama ya bir, bu bir top kaybı oldu ve savunmada yerleşemedik. Yani en büyük e, sıkıntı bu zaten. Hücuma çıkarken yaptığın top kaybı, Ederson yerden oynadı orta sahaya doğru. Fred'e faul yapıldığı düşüncesinde kaptanımız Skriniar'da, hakemin yanında hakemin. Bu arada faul var.
Boynuna, boynuna darbeyi alıyor.
Bence faul var. Bak şu boyun darbesi yani e, evet Fred'i engellemiş.
Tabii tabii. Gitmesini engelliyor doğrudan.
Yani Fred'in boynuna doğru aldığı bir darbe var. Ben bu omuz omuza mı, ikili mücadele mi falan gibi düşündüm. Hiç itiraz etmedim ama pozisyon bitince ekrana geldi. Ee, ve orada bir faul, Alison'un vuruşu net bir vuruş. Topu ağlara gidiyor. Orada bir problem yok ama öncesinde Fred topu kaybetti ki biz hücuma çıkıyorduk. Topu kaybettik. Dönüşü de gol oldu. Bu anlamda e, bu pozisyonun incelenmesi gerektiğini düşünüyorum.
Bence de kesinlikle incelenmesi gerekiyor. Çünkü Fred topu alıp gitmek isterken doğrudan önüne geliyor oyuncu ve
Yalnız gol geçerli oldu bu arada sevgili Serhan. Herhangi bir inceleme yok. Fred'e yapılan müdahalenin bir faul olmadığı e, düşünülüyor ki V A R odasında bir uyarı gelmedi hakeme. Erken bir gol yedik. Evet, e, Erken gol bulmayı hedeflediğimiz, inandığımız bir maçta.
Nasıl çağırmıyor ya VAR odası?
Ya Serhancığım, e, beklentiye girmemek gerekiyor maalesef. Biz artık bunlara alıştık. E,
Hayır, ortada bir top olur, kabul edebilirim bunu. Fred'in kontrolünde top devam etmek istiyor.
şimdi kolunu açmış. O kol
Kolunu açıyor, doğrudan boynuna geliyor top.
doğru. Bence de bak aynı fikirdeyim seninle ama biz e, bizim burada yani yirmi kişiyi toplayalım, aynı fikirde olalım bir anlamı yok.
Kolu.
Var odasının bizimle aynı fikirde olması gerekiyordu. Onlar da maalesef aynı fikirde değiller. Üzücü olan e, bu pozisyonla ilgili herhangi bir inceleme yapılma, yapıldıysa da hakemin e, bu konuya dahil edilmemesi. Şimdi erken gol bulmayı umduğumuz maçta erken gol yedik. Tabii maçın hikayesi, maçın senaryosu bundan sonra bizim için biraz daha farklı olacak. Daha fazla mücadele etmek ve bir an önce beraberlik golünü bulmamız lazım. Benim e, tahminim, yani maç içerisinde bir skorunu daha doğrusu maçın e, tahmin ettiklerinde yaptığım tahmin içerisinde yediğimiz bir gol vardı ama tabii ilk gol değildi. Olsun, inşallah skoru tuttururum. Bu arada Nene'nin tek topu bir çalım. Asensio girdi, Asensio ver Asensio.
Yaparsın.
Çok zayıf bir vuruş.
Bir daha, bir daha, bir daha.
Ama bu el el açık değil ki ya sana. Yani bu şu şekilde dönüyor adam. Eller böyle zaten, vücudunu çevirmiş. Ne yapması lazım? Nasıl kaçacak bu toptan? Hani yok e, kolunu açmış mı ya da topun geçmesine engel olacak şekilde vücudunu genişletmiş mi?
Yayın hemen gerisinden şimdi serbest vuruş kullanacaklar. Rizespor'un attığı gol öncesi Fred'e yapılan faulü görmeyen Çağdaş Altay şimdi elle oynamayı gördü. Yayın hemen gerisinden kaleyi karşıdan gören bir noktadan serbest vuruş kullanıyor şimdi. Çaykur Rizespor takımı dört kişilik bir baraj istedi Ederson. Barajın yerini ayarlıyor Ederson. üç oyuncu var topun gerisinde. Çaykur Rizespor'da Höyer, Laçi ve Ali Sov topun gerisindeler. on beşinci dakika sona ermek üzere maçta. Serbest vuruş kullanıyor Çaykur Rizespor takımı. beş kişilik bir baraj var.
Şuna dikkat beyler ya lütfen.
Serbest vuruş kullanıldı. Laçi'nin vuruşunda top ağlara gitti. on altıncı dakikanın ilk saniyeleri Laçi'nin kaydettiği golle Çaykur Rizespor maçta durumu iki sıfıra getirdi.
Ya çok e, tabii iyi bir nokta yani. Burada tabii bir kez daha yine Fred pozisyonun içindeki oyuncu iki pozisyondur da Fred'in üzerinden e, dönüyor oyun. İlkinde
Bu arada tam karşıdan da göremedik pozisyonu.
yani bana ben gösterilen açıdan hani elle müdahalenin e, doğru olmadığını düşünüyorum. Tabii gol vuruşu, serbest vuruşa diyecek bir şey yok. Müthiş bir falso. Ederson barajın üzerinden kaleyi bulan topa dokunamadı. Yani atlayamadı bile. Ee, serbest vuruş golü anlamında iyi bir vuruş. Ama bunun öncesinde Fred'in elle oynadığı pozisyonla ilgili karar var.
E, yani hem ilk goldeki faul hem ikinci goldeki el benim içime sinmedi. Yani doğru kararlar olduğunun altına imza atamam. O yüzden e, burada iki sıfır yenik durumda olduğumuz gerçeği var. Kötü başladığımız gerçeği var. İşimizi zora soktuğumuz gerçeği var. Bunlarla yüzleşmek zorundayız. Yani on beş dakikada Rize'de iki sıfırlık bir skoru aleyhimize ortaya çıkacak iki sıfırlık skoru hiçbirimiz tahmin etmiyorduk. Hiçbirimizin aklının ucundan geçen bir skor değildi. Ha, oyun iki sıfırlık bir oyun mu? O da tartışılır ama bir şekilde golleri bulan onlar oldu. İyi bir kaleci uzaktan atacaksan e, kaleciyi çaresiz bırakman lazım. Kerem kazandırdı İsmail'e. İsmail baktı kaleye. İsmail'in yerden pası. Şimdi Fred bir tane daha mı? Şut atmadı. Soluna çekti. Şu, solla denedi. Fofana direkt at şunu be!
Gol mü olur?
Gol!
Dokunuşuna gol olur.
Bu gol! Bu gol!
Gol olur Asensio.
Bu gol!
Asensio.
Gol! V- verdi. Verdi değil mi?
Asensio. Verdi.
Verdi değil mi? Gol be!
Yardımcı orta sahaya koşuyor.
Fofana ilk kez hata yaptı. Fred en kötü şutunu attı.
Bravo Fred.
Top kalecinin önünde sekti. Bakalım Asensio'ya. Bakalım Asensio'ya. Yok offside.
Yok yok, offside yok.
Yok offside yok.
Offside yok.
Offside yok.
Offside yok.
Orada bir şey oldu. Kaleci
Sekti top, falso aldı. Kaleci
birinden sekiyor bak son anda. Kaleci direkt boş kale ve Asensio takipte.
döndü. Asensio'ya kaldı. Asensio. Bravo Asensio.
Fitili o mu ateşledi yoksa? Asensio.
Bravo Asensio.
Offside yok. Şut atıldığında Fred şutu attığında Asensio geriden çıkmış. Offside beklentisi bende de yani hepimizde oluştu, tereddüt ettik. Sevinmekte zorlanıyorum. Sevinemiyorum yani. Bekliyoruz. Hala bekliyoruz bu arada. Santra yapılmadı ama tekrar gösterimde gol netti. Ben geçerli olacağından eminim. İki değişiklik yapılıyor. Talisca ile Archie Brown'u görüyorum. Levent, Archie Brown. Talisca kim kim çıkıyor? Talisca giriyor. Fred mi dedi?
Fred'le Fred dedi.
Fred mi dedi?
Evet evet.
Fred bu arada gole yani üst üste attığı iki şutla önce Fofana'yı zorladı. Bir sonraki adımda da golün e, bir şekilde gelişme gel, gelmesinde payı var. Mert çıkıyor bu arada. Levent kaldı oyunda.
Evet.
Archie Brown, Levent sağ beke döndü.
Levent sağ beke döndü. Archie Brown.
Asensio'nun golüyle bir geri dönüş hamlesinin ilk adımını attık. Abi, yolumuz uzun. Daha iki gole ihtiyacımız var ama bir umut ışığı yandı. Ama ne yaptı? Onun yanında itirazı gelene çıkardı ki hadi çıkarmamış olmayayım diye.
Tabii tabii. Laçi'ye çıkarttı sarı kartı.
Biz bunları anlıyoruz hocam.
Şimdi sol kanada bıraktı topu Archie Brown.
Anlıyoruz ya. Ya bilmediğimiz şeyler değil.
Archie Brown'dan pas şimdi. Nene'ye. Nene ortaya döndü. Levent. Levent ilk rakibinden sıyrıldı. Levent yerden oynadı. John Duran açtı Archie Brown'a.
Güzel açtık oyunu. Yap şimdi. Yap şimdi.
Archie Brown ceza sahasına sokuldu. Archie Brown bıraktı sol kanada Asensio.
Ya biriniz orta yapın. Kalabalığız.
Asensio'dan Nene'ye. Nene baktı.
Yap nene.
Yaptı ortayı.
Vur şunu.
Vur kafayı. Gol!
Gol! Talisca!
Anderson Talisca!
Girdi attı golü be. Yapın şu Diyorum. Dört kişiyiz içeride.
Anderson Talisca iki iki.
Bak ne dedim, beş dakikada iki gol olur demedim mi ben?
Bravo. Bravo, bravo, bravo.
Sonra diyorsunuz ki sen hep dedim diyorsun. Demedim mi beş dakika önce?
Söyledin.
Vallahi söyledim. beş dakikada iki gol olur dedim. beş dakikaya kalmadı. iki dakikada mı?
Kalmadı. elli dört elli sekiz, beş dakika.
Tamam, dört dört beş dakikada iki gol oldu.
beş dakika, beş. Nene'nin ortası, kale alanına koşu.
Dönersin. Bak dönersin.
Talisca vurdu kafayı, yerden de sektirdi topu ve maçta durum şimdi iki iki.
Ya böyle gömülerek maç bitiremezler. Bir yerde boşluk ama çok iyi açtık oyunu. Bak üç tane hızlı pas. Rakip savunmayı dağıttı. İçeride kalabalığız. Yap şu ortayı. Yap şu ortayı. Nene yaptı? Talisca attı. Budur. iki iki dört dakikada beş dakikada bulduk. Daha önümüzde otuz iki dakika var. Maçı eşitledik mi eşitledik. Biz buradan üç puanla ayrılacağız. Bakın şampiyonluğa inanan bir takım var. Oh be abi.
Anderson Talisca, maçta durum iki ikiye geldi. Rize'de ve oyunda yeniden başladı. Topu taca gönderdiler. Taç atışını kullanacağız şimdi.
Yap şunu yap.
Girer girmez golünü attı Anderson Talisca. Archie Brown. Şimdi John Duran baskıya devam ediyor. Mochi topu orta alana doğru gönderdi. İsmail kafayla kesti.
Yapma. Yapma.
Emrecan'ın pası Alisov. Skriniar'la birebir kaldı.
Birebir bırakma. Birebir bırakma.
Alisov ceza sahasına sokuldu. Girdi kademeye, top direkten döndü. Kerem gitti dokundu topa, top direkten döndü. Levent dokundu.
Ya Levent ya. Dokundu da kendi kalemize atıyordu.
Kendi kalemize topu gönderiyordu. Şans anı bizim için, top direkten döndü ve mutlak tehlikeyi önledi Levent.
Ee, bulacağımıza inancım sonsuz da e, dakikasını e, böyle Duran seksenlerde atmıştı değil mi?
Evet evet.
E, Beşiktaş maçında.
seksen üçtü yanılmıyorsam.
Öyle bir şeydi.
Yok, oralara kalmasın ya.
Yani çok iyi yere, çok iyi yere.
Çok güzel. Nene çevirdi.
Orta.
Savunma kapı karşıladı topu.
Bir daha deneyeceğiz. Şimdi sağ kanat e, iyi bir orta. Yap Kerem. Yaptı. Sekmedi. İyi orta lazım burada. Şimdi oradan çıkartma İsmail. Oradan çıkartma İsmail. Top bizde kaldı. Dakika altmış dört bitiyor. altmış beşe gireceğiz e, sevgili seyirciler. Şu bölümde tek kaleye döndü maç. on kişiyle kapanan bir Rizespor'u bir şekilde aşmaya çalışıyoruz. İki kere açtık, bir tane daha aşarız. Şimdi pas İsmail'den en soldaki boşluğa. Orada Archie var.
Haydi Archie.
Archie Brown yanına sokulan Talisca. Talisca'nın yanına İsmail geldi, gösterdi. Kendi İsmail aldı topu. İsmail tekrar Talisca top istiyor. Savunmanın arkasında bir koşu aradı. İsmail yerden oynadı. Skriniar. Oyunu daralttık. otuz kırk metreye sıkıştırdık. Şimdi İsmail sol çizgide Archie Brown. Archie Brown baktı. Kerem gösterdi kendi. Kerem aldı. Döndü. Kerem en sağda boşluk var. Oraya doğru bir top attı. Duran indirdi. Bir voley ve gol mü?
Gol mü? Gol!
Gol mü? Gol! Gol! Asensio!
Asensio!
Döndük Rize'de.
Müthiş gol Asensio!
İnanılmaz bir gol bu. Bak, ya Matador'a bak sen.
İnanılmaz bir gol Marco Asensio!
Matador'a bak. Sekti doksana gitti top. Gördüğüm en orijinal, en ilginç, en güzel gollerden biri.
Müthiş bir gol Marco Asensio!
Allah'ım bu nasıl bir geri dönüş. Toplamda on üç dakika. on üç dakikada üç gol bulduk sevgili seyirciler. elli üç altmış beş, on iki on üç dakikaya sığdı goller. Burada Duran tek top.
John Duran çok iyi çeviriyor. Yerde sektiriyor topu.
Hop gole bak be.
Marco Asensio müthiş bir gole imza attı ve üç iki öndeyiz şimdi Rize'de.
Gole bak. Muhteşem bir gol. Muhteşem bir gol. Fitili ateşleyen e, Asensio.
Bravo Asensio.
Bu maçta ikinci.
Bravo Asensio.
Ama Fenerbahçe'nin üçüncü golü ama hani Beşiktaş maçının şu ana kadar yani gol, orada da Asensio'nun golü var.
Evet.
Rakibin kırmızısı var. Geri dönüşler çok kısa zaman içinde oluyor. Ee, Matador'uma bak be. Gol sevincini yesinler be. Kaç dakikada attık üç golü? on iki mi on üç mü?
on iki dakikada üç gol.
on iki dakikada üç gol. Fenerbahçe abi. Yani kırk beş dakika bizi burada gerçekten <laughs> çok zor durumlara soktular. <laughs> Ama on iki dakikada da yani sevinçten havalara uçurdular. Yani o kadar e, yoğun duygu geçişleri, sert duygu geçişleri yaşatıyorsunuz ki bize. Ama sizi çok seviyoruz.
Devam şimdi. Devam.
Çok seviyoruz ya.
Devam. Aynı indirdi topu Alisov. Alisov'un pası. Skriniar gitti girdi araya. Skriniar'dan pas şimdi Kerem'e. Kerem savunma arkasında koşu var. Oraya hareketlenen isim Nene.
Ne ne?
Şimdi aldı topu.
Ver, ver. At şunu bitir.
Nene pasını verdi. Kale boş. Gol!
Bitir. Bitir. Gol be. Girdi attı. Girdi attı.
En-Nesyri! yetmiş sekizinci dakika. En-Nesyri maçta durumu dört ikiye getiriyor.
Oyun. Oyun seni çağırıyor En-Nesyri dedik. Girdi attı golü. Ama bu golü
Savunma arkasına güzel koşu Nene'den.
yaz neneye.
Teknik direktörümüz Tedesco'da deplasman tribünümüzün önüne kadar gitti bu golü kutlamak için.
Çok iyi be. Bu gol kutlanır.
yetmiş sekizde maçta durumu dört ikiye getiriyor Fenerbahçe.
Bravo Nene sana be. O bir kere Kerem'in pası çok güzel bir pas ama orada Nene'nin fiziğini nasıl kullandığını görüyorsunuz. Rakip arkasına sarkıyor. Offside yok.
Offside yok, savunma arkasına çok güzel pas Kerem'den.
Pasın bak nasıl gitti gördün mü?
Nene gidiyor orada, pozisyonu çok iyi alıyor.
Aldı at diyor be.
Sonrasında pasını bırakıyor En-Nesyri.
Affetmez.
Topu kalecinin yanından ağlara gönderdi ve dört iki oldu.
Bitti mi? Buradan sonra dönmez diye düşünüyorum ama futbol be.
Biz temkinli olalım da Kıvanç.
Ya <laughs> Serhan ama bir şey söyleyeceğim.
Biz temkinli olalım da.
Ama bu Fenerbahçe çok enteresan bir takım. Yani duygular o kadar yoğun ve sert geçişler yaşıyoruz ki.
Tabii.
Abi püf, ya kolum, abi gollerde ne yaptığımızı şaşırdık ya. dört iki oldu Serhan.
Enne, En-Nesyri golü attı. Nene de ikinci asistini yapmış oldu böylelikle. Önce Talisca'ya, şimdi de En-Nesyri'ye, oyuna sonradan dahil olan iki oyuncumuza da asist yaptı.
Helal olsun be. Helal olsun.
Nene. Dört iki öndeyiz Rize'de.
Vurdurma.
Şimdi ceza sahası içi müdahale o bölgede.
Levent.
Levent'ten top kornere gitti.
Ya helal olsun sana be. Ya şurada geldin, adamın önüne atladın. Pozisyonu e, bitirdin. E, bir tane rakibin golünü kestin. Hadi kendi kalene atma riskini aldın. Eyvallah. Ama mücadelene sağlık. Değil mi?
Tabii.
Yani adam elinden gelen en iyisini yapıyor.
Skriniar'dan pas Oosterwolde'ye. Oosterwolde.
Yerden oynadı Asensio'ya. İki müthiş gol Asensio'dan. Asensio şimdi savunma arkasına hareketlenen Archie Brown'u gördü. Offside yok.
Kes yerden.
Archie Brown ceza sahası içi kendini yap. Archie Brown!
Oh! Gol be! Gol be!
beş iki oluyor Archie Brown.
Sana helal olsun.
Sol çaprazdan ceza sahasına girdi. Topu ağlara gönderdi Archie Brown.
Gole bak be.
seksen sekizinci dakika. Maçta durumu beş ikiye getiriyor Fenerbahçe'miz Archie Brown'un kaydettiği golle.
Pasın güzelliğini gördün mü ama? Mükemmel bir pas ya. Yani e, gerçekten Talisca yaptı değil mi asisti?
Evet.
Ya o kadar ölçülü, o kadar kaliteli bir top attı ki Archie'nin önüne. Ya işte diyorum ya, ikinci yarıda oyuna giren oyuncuların katkısına bak. Archie'nin ikinci golü oldu. Yok bir dakika. Pası veren?
Ligde iki.
Pas, Talisca değil.
Pası veren En-Nesyri.
En, En-Nesyri değil mi?
En-Nesyri pası verdi.
Yok yok En-Nesyri değil o ya. İsmail ya da Asensio'dan biri. Archie çok güzel bitirdi.
Archie Brown ceza sahası Asensio, Asensio evet Asensio pası veren Archie Brown ceza sahasına girdi ve golü yapmayı başardı.
Asensio abi ya. Asensio ya.
beş iki oldu skor.
Şimdi e, iki gol attı, iki asist yaptı. Nene ile Asensio arasında hani maçın en iyi oyuncusu e, tercihini herhalde bir, yani bitirdi ama şu an dakikadan sonra hepimiz öyle kullanıyoruz yani.
Asensio'dan yana kullanıyorum tabii ki.
<laughs> İki golün yanına bir asist koydu.
Yok ama yani şimdi üç iki öne geçerken de iki gol orada Asensio'dan geldiği için
Gene doğru. Çok iyisiniz ya.
bu maçtan sonra tamamen artık Galatasaray maçına odaklanacağız.
Tabii tabii yok yani lig anlamında. Şimdi taraftar derbi yaşayacak. Onun önüne geçemezsin.
Evet.
Bu hafta bizim derbi haftamız. Çok anlamlı bir hafta ama iki tane Kadıköy'de bir Avrupa bir de lig e, anlamında ikisinin iki kulvarda da kaderimizi çok önemli şekilde etkileyecek maça çıkacağız. O yüzden buradan kayıpsız dönmek çok önemliydi. Rakibimizin kazandığı bir haftada e, Levent Levent de günün başarılı isimlerinden bir tanesi. Asensio, Oğuz, yapma Oğuz orada hata yapma Oğuz, faul. Son uzatma dakikası artık. Yani Rize'de Fenerbahçe
seksen sekiz seksen dokuz sezonu Kıvanç hatırlarsın.
yüz üç gol.
yüz üç gollü ilk hafta Rize deplasmanı. Devreye bir sıfır geride gidiyoruz. Maç beş bir bitiyor.
beş bir bitiyor değil mi? Evet, o hatta sezon sonunda hani şampiyonluk hikayesinde önemli maçlardan biri olarak hep konuşulmuştur. Ee, bu da öyle olsun. Bunun da sonu güzel olsun. Rize'de çok gollü maçlar oynadık.
Turan Hoca muhtemelen anlatır şimdi maç sonunda onu.
Evet, Turan Hoca o maça göndermeler yapar. Şöyle bizi bir eskiye götürür. O yüz üç gollü şampiyonluğun anılarını dinliyoruz ondan devamlı. İsmail bu arada şut denemedi İsmail. Çalımlarla gitti. Archie'ye bıraktı. Tekrar geldi İsmail. Kerem istedi topu. İsmail yerden oynadı. Artık son düdüğü bekliyoruz. Asensio'nun pası Talisca'ya. Talisca oyuna girdi. Golünü attı. Ee, En-Nesyri girdi. Golünü attı.
Sonradan giren Archie Brown girdi, golünü attı. Yani daha ne olsun? Yani hakikaten e, isteyebileceğimiz, sonradan giren oyuncuların katkısı anlamında isteyeceğimiz her şeyi yaptık.
Hocam bitir artık ya. Evet, Çağdaş Altay son düdüğünü çalıyor.
Evet, hakem de bitirdi.
Fenerbahçe'miz Rize deplasmanında soyunma odasına iki sıfır geride gittiği maçtan beş ikilik galibiyetle ayrılıyor. Maç havasının sonuna geliyoruz. Birazdan maçın ardından programı bu ekranda olacak. Fenerbahçe televizyondan ayrılmayın.